Sade kurabiye tarifi. Dünyanın en basit ama en lezzetli kurabiyesini yapıyoruz. Bir kaba iki yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilin ve bir su bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırıyoruz. Sonra bir su bardağı un ve bir paket kabartma tozunu da ekliyoruz. Yoğuruyoruz güzel ve pürüzsüz bir hamur elde edene kadar. Toplamda üç su bardağı un kullandım. Hamurumuz hazır. Bir tepsiyi hafif yağlıyoruz ve yağlı kağıdı ayarlıyoruz. Hamurumuzdan küçük bezeler kopartıp şekil veriyoruz. Hamurun hepsini kullandım ve toplamda on yedi tane oldu. Fırınlıyoruz.
iki yüz.
Derece fırında tam on beş dakikada pişti. Ve tadı o kadar güzel ki pastaneden alınmış gibi çayı demleyene kadar hazır oldu. Mutlaka deneyin. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.